Bizler Akçakoca'da, diğer ilçelerimizde,
AK Parti heyeti Akçakoca Fen Lisesi'nde incelemede bulundu. Öğretmenlerle görüşen heyet okulun son durumu hakkında bilgi aldı. AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin, Milletvekili Fahri Çakır, İlçe Başkanı Esvet Sarıoğlu ve teşkilat mensuplarının katıldığı gezi sonrası basına açıklamalarda bulundu. Düzce'de iki fen lisesi olduğunu söyleyen AK Partili yöneticiler, Fen Lisesi'nin Akçakoca'ya kazandırılmasının önemine vurgu yaparak hayırlı olması temennisinde bulundular. Geçtiğimiz aylarda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından altmış öğrenci kontenjanı verilerek proje okulu olarak açılmasına karar verilen Akçakoca Fen Lisesi'nin hayırlı olmasını dileyen AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin şunları söyledi.
işte yıllardan beri konuşulan Akçakoca'da Fen Lisesi, işte Ereğli'de, Alap'ta da işte var, bizde niye yok merak edilen. Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Milli Eğitim Bakanımızdan, vekillerimizden. Bu ekip derdini anlatabiliyor ve e, Düzce'nin her ilçesine bir eserler bırakmak istiyoruz. Önemli olan bu. Ben Akçakoca'ya hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah yavrularımız daha kaliteli bir eğitimle vatana millete hayırlı evlatlar olarak yetişir.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim yılında ilk kez öğrenci almaya başlayacak olan Akçakoca Fen Lisesi'nin öneminden bahseden İlçe Başkanı Esvet Sarıoğlu, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Fen Lisesi'nin gelmesiyle Akçakoca'da iki tane nitelikli okul oldu. Bir tane Sosyal Bilimler Lisemiz vardı biliyorsunuz. Burada Akal vardı, Anadolu Lisesi. Onun yerine Fen Lisesi'ni dönüştürdük. Bundan sonraki süreçte de Müdür Bey'in de söylediği gibi zaten yaptığımız çalışmalar var. Allah'ın izniyle yine e, siyasi olarak e, büyük desteklerini esirgemeyeceklerini düşündüğüm için çok da rahat konuşuyorum. Söz de veriyoruz kendileri adına. Bizi hiçbir zaman e, bu konularda yalnız bırakmadılar, bırakmayacaklardır da. Buranın e, eğitim alanı olması hasebiyle belediyede yapılan çalışma onaydan geçtikten sonra Akçakoca'nın e, değerli bir iş adamı, zaten eğitim camiasına sürekli bu tarzda destekler veren bir e, ismi bize e, diğer okulu yapma konusunda e, söz verdi. E, İnşallah burası bir kampüs haline alacak.